Ona dualarını gönderen en çok sevenlerdensiniz. Burada olup burada dualarıyla gelenler, burada olmayan ama dualarını çok değerli, ülkemizin en değerli sanatçısı sevgili Ferdi Tayfur'umuza, efsanemize gönderdiğiniz bütün duaları Yüce Yaradan'ımızdan diliyorum ki hepsini kabul etsin.
Amin.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Amin.
Ruhu şad olsun. Sizi gibi sevenleriyle de inanıyorum ki orada çok rahat, çok bahtiyar uyuyordur. İnanıyorum ki cennetin en güzel köşesinde ama inanıyorum yine kalbinizin de en güzel yerinde bir kez daha hep beraber bir Fatiha okur muyuz ruhuna? O hiç kimseden bir şey istemezdi. Yani en yakınlar olarak Cumali biliyor. Benim kardeşim en yakınlar Aydoğan da bilir ve sevenleri de bilir. O sahneye çıktığı zaman bile alkış bekleyen biri değildi. Ama önemli olan beklenmeden verilen en güzel ödül, hediye kalbinizdeki sevgidir. Onun için dualarınızla beraber onu yaşatıyorsunuz. Bir insan biliyorsunuz ancak ve ancak unutulduğu zaman onu artık hayatta yok sayarız. Ama böyle her saniye, her an hatırlanan böylesine değerli sanatçımız sesiyle, kalbiyle, bıraktığı sevgisiyle efsaneleşen bir sanatçının ölümsüzlüğüne inanıyorum. Onun için bugün onun doğum günü diyorlar ama ben her gün onun yeniden doğduğuna inananlardanım ve bunu bütün kalbimle biliyorum. Bu kadar çok sevilen sanatçı inanın yalnız Türkiye'de değil, dünyada bile yoktur. Çünkü sanatçılar hep izliyorsunuz dünyada. Sadece ve sadece resimleri ekranlara çıktığı zaman, resimleri veya filmleri oynadığı zaman hatırlanıyor. Ama ne mutlu bizim ülkemizde çok vefalıyız. Hem sevgili Ferdi Tayfur'umuzu hem ondan önce vefat eden çok değerli isimleri, sanatçıları en güzel şekilde anıyoruz. Bu da bizim en güzel ahlakımız diye düşünüyorum. Hem hem e, insani, vicdani görevimiz hem de dinimiz açısından da gidenleri hatırlamak. Çünkü biz yalnız dirisine değil, ölüsüne de sahip olan bir milletiz. Ama böyle bir sanatçımızı da ömür boyu sonsuza kadar yaşayacağına inanıyorum. Hepimize, tüm ailesi adına, Ferdi Tayfur sevenler adına, ailesi adına, ben de onun kendime en yakın kardeşi olarak bildiğim ve inandığım için size sonsuz teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hepinize her
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
zaman dualarla gelin, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık, dualarınız için Allah razı olsun hepinizden.
Teşekkür ederim. Sizden de.
Zahmet ettiniz geldiniz, zahmet ettiniz, burada ayakta durdunuz. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal hoş olsun.
Cumali sen de bir şeyler söyle.
Dışından gelenler de var.
Daha da gelecekler var bugün.
Böyle bir sevgi yaşanmamış.
Yaşanmadı ki zaten abi.
Yani babaya her gün doğum günü. Dünyanın her yerinden dualar gidiyor.
Ölmedi, kalbimizde yaşıyor.
Ve her evde dinleniyor, seyrediliyor. Bundan daha büyük bir sevgi, saygı olamaz.
Olmaz.
Ve vefa olamaz. Yani siz aslında onların e, hayranları değilsiniz. Ailenizden bir parça.
Aynen.
Kiminiz diyorsunuz ki abimiz, kiminiz diyorsunuz babamız. Bu şekilde görüyorsunuz. Aileden biri olarak görüyorsunuz.
Abi zaten anne babadan miras.
Evet. Evet. Ne mutlu Ferdi Baba'ya.
Anne de babadan miras bize Ferdi Baba sevgisi.
Ben çocukluğum zaman altı yaşında yedi yaşından beri dinlerdim.
Böyle bir sevgi, böyle bir saygı var.
Bilirdim, tanırdım.
Hepinizden Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Gelenden, gelemeyenden. Yani yine milyonlarca çünkü hayranı var. Mutlaka dualar geliyor oradan. Dünyanın dört bir yanı.
Bütün radyolarda onun şarkıları çalıyor, sesi çalıyor.
Evet. Sağ olun, var olun.
Gerçekten öyle.
Çocukluğumuz, gençliğimiz hep Ferdi abinin şarkılarıyla
Evet.
Hep babadan oğula geçti. Hep nesiller boyu.
Kuşak.
Herhalde kaç? Dördüncü nesil mi oldu? Bilemiyorum. Dört mü? Beş?
Dördüncü kuşak.
Canım, sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Dördüncü kuşak oldu yani. Müthiş bir olay.
Çok enteresandır. Yaşarken hiç doğum günü kutlamazdı. Ya ben dedi çocukluğumda bile, hani biz doğduğumuza şükrediyoruz ama bizim doğum günümüz kutlamak diye bir geleneği yoktu. Ama işte hayat böyle bir şey. Kutlayamadığı bütün doğum günlerinin belki de birikimini bugün hep birlikte yaşıyoruz. Çünkü böylesine muhteşem bir doğum günü bu kadar kalabalık, bu kadar sevgi dolu yaşandığını zannetmiyorum. Çünkü Cumali kardeşimin ifade ettiği gibi yalnız bütün Türkiye'de değil, inanın nerede vatandaşlarımız varsa, yurttaşlarımız varsa hepsi şu anda onu kutluyor. Bana gelen mesajlardan böyle gözlerim doluyor. Keşke birkaç saniyede şöyle bir mucize olsa, bir görse, bu kadar sevildiğini biliyordu ama bu kadar.
Bence yukarıdan izliyor.
Ahmet abi sadece vatandaşlarımız değil, şu anda Ferdi Baba'nın şarkıları İtalya'da cover halinde
Görüyor yani.
Evet.
İtalyanca çevriliyor şu anda.
Evet, şu son yıllarda, son günlerde daha doğrusu böyle her dilde şarkılarının çalınmış olması ne güzel bir şey. Yani çok hoş bir şey bu. Benzer olmayan bir duygu yaşıyoruz. Ama hep beraber yaşatacağız, inanıyorum. Yani biz nefes aldıkça o da nefes alıyor diye düşünüyoruz. Yaşatacağız. Şu anda da beni arayanlar oldu. Yüzlerce dostumuz henüz yollarda yetişemediler. Başka şehirlerden gelenler de var. Ama önemli olan gelemeyenlerin bile, gelemek isteyip de burada olamayanların bile bu duyguyu yaşamış olması.
Hoş geldin.
Yani aynı hisleri, aynı duyguları paylaşmış olmak.
İyi, çok iyi.
Dünyanın en güzel duygusu Birlikte paylaşabilmektir. Ama Ferdi Tayfur sevenleri her zaman yalnız Ferdi Tayfur severek değil, Ferdi Tayfur sevenlerin beraber nasıl evlendiğini, nasıl çocuk yaptığını, çocuklara nasıl isimlerini verdiklerini hep gördük, yaşadık.
Müslümcü dostlarımız da geldi.
E bu da inanılmaz ona verilmiş belki de en güzel bir sevinç kaynağı. Dedim ya, Ferdi Tayfur'u günlerce, aylarca konuşsak yetmez.
Ve yine
İnşallah bunların hatıralarını böyle bir belgesel halinde hepsini sunacağız. Ve biz de elimizden geleni yapacağız hep birlikte.
ve yine senin eserini
Ferdi Baba'yı yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz tekrar.
Çok teşekkür ederiz.
senin eserini anacağız Ahmet abi.
Sağ olun.
Her zamanki
Sağ olsun.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Senin sözlerin.
Hatıran da yeter.
Evet.
Sağ olun.
Ahmet abi.
Çok hoş geldiniz.
Hani çocukluğumdan ben çok severdim abi.
Çok.
Yerim Şöyle, şöyle bir serbest çıkalım.
Yani büyük büyük acı içerisinde.
Hadi Bey.
Yani beraber, beraber yaşamış
Hadi Bey.
Mezarın başında
bir kişiydi ister ister Sağ olun.
Tabii, değil mi? Canım benim. Sağ ol. Canım benim.
Çok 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 teşekkür ederim.
patladım abi.
Ahmet abi, seyircilerimizin, izleyenlerimizin bir ricası oluyor sizden. Zaman zaman bunu soruyorlar. Atatürk Kültür Merkezi'nde de söylemiştiniz. Birincisi benim hiçbir kalemim, silgim, defterim olmadı, öğretmenim olmadı demişti.
Evet, doğru. Doğru.
Bir de hatıran yeter mısralarından biraz sizin mırıldanmanızı, anlatmanızı rica ediyorlar.
Hı.
Kısmen şöyle bir konuya değinir misiniz?
Ya sadece şunu söyleyeyim ya, tabii Hatıran Yeter'i en güzeli okuyan sevgili Ferdi Tayfur'umuzdu. Onun sesiyle zaten bütün ülke onu benimsiyor ve seviyor, kucaklıyor. E, Ferdi Tayfur'un çocukluğunu tabii çok izlemişsiniz, dinlemişsinizdir. Kendisinden de ben hep böyle yalnız kaldığımızda o e, anılarını hep paylaşırdı. Tabii ki yoksulluk, fakirlik, yoksulluk o yıllarda okulların önünden geçerken hep böyle durur, böyle özlemle, böyle büyük bir heyecanla bakardı. Ah derdi, şu okulun kapısından ben de girebilseydim, benim de öğretmenim olabilseydi. Çünkü yoksulluktan hiç ilkokula gidememiş, başlayamamış. Ama sonrasında bir de baba diyebilseydim diyor. Ama çok enteresan, çok güzel bir anısı var. O da şöyle, e, ilk filmi çektiği Antalya'da set arasında, set arasında dinlenirken bankta, o zaman yandaki oyuncularla sevgili Temel Gürsu, Necla Nazır'la hep beraber otururken yaşlıca bir adam önünden geçer, elinde asası bastonuyla birlikte dönüp bakar Ferdi'ye. Ferdi Tayfur da böyle tatlı tatlı nazik bir şekilde bakar. Ama adam çok öfkelenir bir anda. Bir anda sinirlenir. Ferdi'ye döner. Ferdi der. Beni tanımadın mı der. Şaşkınlık içinde Ferdi Tayfur, özür dilerim tanıyamadım der. Yazıklar olsun sana der. Ben senin lise öğretmeninim, nasıl tanımadın beni der. Ferdi Tayfur bütün efendiyi de ayağa kalkar. Elini öper. Özür dilerim hocam tanıyamadım der. Ve e, af diler. Adam da şefkatiyle affeder ve onu güzel uğurlar gider. Bu arada Temel Gürsu ve Necla Nazır Ferdi Tayfur'a döner. Gerçekten der, Çok ayıp oldu. Keşke tanısaydın. Nasıl insanı lise hocasını tanımaz deyince daha yeni tanışıyorlar Temel Gürsu, Nezih Azım'a. Ya der, ben ilkokula bile gitmedim ki lise hocam olsun. Ama bütün nezaketiyle ben okula gitmedim demez, o hocanın ellerini öper ve uğurlar. Yani Ferdi Tayfur böyle insanları kırmaktan çok çekinen, onların ayıp, değil mi?
En güzelliği yap.
Ayıbını, hatasını söylemekten çekinendi. Ve dolayısıyla onun için bu şarkıları yazarken yani hep birlikte paylaştık. Kalemiyle yazanlardan değildi yani. Gerçekten kalbiyle, gözyaşlarıyla, acısıyla yazan.
Aynen. Kalbiyle, vicdanıyla yazdı.
Yoksa kalpten yazılan şey kalbe yol alır biliyorsunuz. Kalemden alan yani ne, ne şarkılar oluyor, ne şiirler oluyor, hep unutuluyor, gidiyor. Ama ne mutlu bize ki yıllardır, otuz yıldır, kırk yıldır yazılmış her şarkı taptaze çıkıyor. Onun için hatıran yeter derken biz yalnız ona değil, bütün güzel insanların hatırası, değil mi?
Onu, evet, onu sizden istiyorlar.
Babanızın, annenizin, kardeşinizin hatırası. Bana sor yalnızı derken öyle. Ben de özledim derken özlemi çeken bir sanatçının duyarlılığı yazılmış. Huzurum kalmadı derken biz de zaman zaman huzursuzluk yaşamıyor muyuz? Ya işte yaşadığımız huzursuzluğu dile getiren ama en tatlı dille, şarkıların notalarıyla isyan etmeden, hayatın da gerçeklerini kabul ederek hayatına yön veren çok değerli bir, her şeyden önce güzel, iyi bir insandı. Sonra çok değerli bir sanatçıydı. Çok iyi bir babaydı. Çok iyi bir abiydi. Ve öyle olmazsa bu kadar sevilmezdi şüphesiz.
Hatıran Yeter'in çok kısa bir mısrasını istiyorlar abi. Senin ağzından istiyorlar.
Öyle mi işte?
Rica ediyorlar, rica ediyorlar.
Ama şimdi mezarı başında yani ama biz bunu Ferdi Tayfur'a söylemiş olalım.
Evet, evet, evet.
Seyirciye değil. Evet bak belki o da görüyor diyor ya Cumali Aydoğan, sizler diyorsunuz. Evet. Sen, evet.
Demin göz, göz kırptı, farkında değilsin sen.
O bizi kucaklıyordu sevgisiyle, inanıyorum. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir adamı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Ferdi'ciğim, seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıranız yeter, saygınız, dualarınız yeter. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık Ahmet abi.
Evet. Ahmet abi bu belgeseli ne zaman
Ya tabii ki çok özel hazırlıklar var. Hem çok değerli devlet büyüklerimizin de öncülüğü tarafından, bakanlık tarafından bir takım şeyler hazırlanıyor hep diyoruz. Ama tak, takdir etsin henüz vefatı o kadar, ya daha dün gibi diyoruz. O nedenle sanıyorum önümüzdeki yıllarda ölüm yıl dönümünden sonra daha da pekişir. Biraz da tabii şarkılarıyla, hatta filmleri bile teklif edildi de hep biliyoruz. Ama biraz daha sabır, biraz daha demlensin istiyoruz. Çünkü daha acımız çok taze, yasımız çok taze.
otuz yılda geçse hep aynı.
Evet, yani anlıyorum ama işte dedim ya, Öyle güzel, çok güzel.
Bir şey soracaktım da.
Siz de çok değerlisiniz Ahmet Bey. Yazdığınız eserler, yaptığınız yani bunlar size
Benim de en büyük şansım Ferdi Tayfur'la beraber yolculuk yapmam.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yaklaşık otuz kırk yıl o şarkıları beraber yaptık. Yani
Siz de çok kıymetlisiniz, evet, bizler için.
değer, değer beraber. Sağ olun. Sizler de değerlisiniz.
Ben her zaman diyorum e, Ferdi Tayfur artı Ahmet Selçuk İLKAN.
Sağ olun.
Ben hep öyle görüyorum.
Allah razı olsun.
Gerçekten hep böyle.
Biz hep böyleydik yani. Yani Cumali de tabii o zaman küçüktü, tabii büyüdü.
Evet, evet.
Evet, biz yaklaşık yıl bin dokuz yüz yetmiş sekizli yıllarda şarkılara başladık ama ben seksen üç yılından sonra bir fiil hep beraber, yani yalnız sanatsal çalışma değil, duygusal işlevlerimiz, beraber yolculuklarımız, seyahat. Çünkü yalnızdı o. Yalnızlığı seviyordu. Beraber ben de öyleydim. Beraber paylaşıyorduk yalnızlığımızı.
Hepimiz öyleydik bence. O yüzden bu kadar bağlandık.
Yalnızlığımızı paylaşıyorduk, konuşuyorduk. E, seyahatleri <coughs> Aydoğan eşlik ediyordu orkestrasında. Cumali onun böyle A'dan Z'ye kadar bütün koşuşturmalarda hep vardı. Yani gerçekten çok az kişiydik biz. Yani böyle çok büyük bir ordumuz yoktu ama öyle bir ordu oldu ki sonunda dünyanın en büyük ordusu oldu. Yani Tayfur ordusu diye diyordu ya, benim öyle bir şarkısı vardı Mor Güller'de biliyorsunuz.
Evet, evet.
Güller.
Mor Güller de burada bak.
Evet, bu, evet, Mor Güller diyordu ve Mor Güller bugün burada, evet.
Evet.
Allah'ım rahmet.
Ahmet Bey, e, ben YouTuber Ahmet Özdamar. KÜLTÜR Müdürlüğü'nde de röportajımız oldu beraber.
Evet.
E, burada e, emeği geçen arkadaş hemen yanınızda Hadi Bey. Ondan da
Görmedim ben.
nerede?
Hadi Bey'i göremedim ben.
Hadi Bey.
Nerede Hadi Bey?
Arabanın başında.
Ha, göremedim canım. Bir şey mi soracaktınız?
Ha, göre.
Onlar...
Yok, o, onun da düşüncelerini, duygularını alalım.
Ercan Bey var.
Olsun Ercan Bey hepsi.
İsim vermeye gerek yok. Vermeye gerek yok. İsim vermeye gerek yok.
Yani hepsi benim diyorum ya
Biz
Şey, gizli
ordu.
severik.
kahramanlarımız.
Hepsi
Şimdi abi,
Evet.
gerçek Ercan'cığım çok sağ olun.
e, Ahmet abi sözünü kesiyorum, özür diliyorum.
Kalbinize. Tabii.
Biz burada baba için evlatlar olarak e, kabrinde dua ile hizmete devam ediyoruz.
Canım ellerinize.
Kesin. Ama dışarıdan şunu söyleyeyim, yanlış anlamaz, dışarıdan kötü konuşan insanlar var bizim aleyhimize.
Aleyhinize mi konuşuyorlar?
Evet, konuşuyorlar. Ee, bir söz vardır, kötü söz sahibinedir.
Duymayacaksın, duymayacaksın.
Biz
Bence bence bu mezar
Geç.
baba için buradayız her zaman.
mezar kabri başında e, hiç evet kabri başında hep güzel şeyler söyleyelim.
Bütün emeği geçenden de Allah razı olsun.
Güzel dualar ediyoruz ya. Ama e, önemli olan yukarıda bir gören var.
Tabii ki yaradan.
Kalpten hisseden var. Yani kendinizi ispatlamanıza gerek yok. Bilen biliyor. E, bırakın e, sitem sevgiden doğar diyelim veya sitem bazen erişilmediği zaman güzelliklere bazen de imrenmekten, kıskanmaktan da olabilir. Boş verin, siz de güzel yaslanıyorsunuz. Kalpten kalbe yol gider dedim ya Ercan'cığım.
Hep bize sağ olun. Allah razı olsun.
Ben de sağ olun. Ahmet abi seni seviyoruz. Allah razı olsun.
Adana'dayken.
Efendim?
Odaya gelmişim, Adana'da konuştuk karşılıklı.
Evet.
Hatırladınız mı bilmiyorum.
Ya mutlaka e, anımsatırsanız.
Karşılıklı konuştuk.
Şeyi-
Hatta bayağı bir oturduk masada orada içeride.
Canım benim.
Çok güzel bir gündü benim için.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun.
Böyle, böyle günler zor hatırlanır. Çünkü O günle bugün arasında dünyaları yaşamış insanlar.
Hadi abi.
Nasıl hatırlayabilirler? Normalde.
Hadi abi.
Abi bu Gülhane yapılacak dediler.
Ne güzel olsun ama
Bir onay var mı Gülhane?
Gülhane'yle ilgili dileğimiz o.
Yani söz Yani
Keşke yeniden yaşatsak, yapsak bunu tabii ki
Herkes istiyor yani. O günlere Ferdi Baba'nın
inanın en çok isteyenlerden bizi çünkü o yılları anlatmak yetmiyor.
Çıkar çıkar geliriz vallahi.
Hadi Bey geldi mi?
Hadi abi burada geldi.
Alalım yanına.
Ahmet abi başın sağ olsun tekrar.
Balıkesir'e gelecek misiniz?
Geleceğim tabii.
Belediyemiz çağırmıştı.
Tabii
Ferdi Tayfur fonu ne kadar güzeldi o konser.
Yaparız. Yine yaparız.
On numara yaparız.
Canım.
Yerimizi de alırız.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hadi Bey'i alalım böyle buraya isterseniz.
Hadi abi. Hadi abi.
Bir müsaade edin de.
Ahmet abinin yanına geçsin
Her, her gün burada abi.
Sizden bir ricam var. doksan, doksan iki senesinde Ferdi abiyle şiir yazmıştık. Gülhane Parkı'nda iki yüz konserinde büyük bir mücadeleden sonra imza almamını yaşadım. Parangaler kaseti çıktığında askerdim. Sizden kaset aldım Ferdi Fon'dan. Normalde satılmıyordu. Siz kolaylık sağladınız konser. Allah bin kere razı olsun. Televizyonda e, anma töreninde bu şeyimi okudum. Sizden ricam bir kere okuyup tekrar okursanız.
Sahibinin sesinden
Sesim kesildi.
Evet.
Sizden Ben şey, agrostik bir şiir.
Hadi Bey.
Hadi Bey.
Ferdi Tayfur.
Soracağınız bir şey var mıydı Hadi Bey?
Evet, e, burada bu mezarda yapımında ve bu zamana kadar olan e, ilerleyen günleri inşaat zamanını bir anlatır mısınız bu bakım için? Evet.
Hadi arkadaş, Hadi Ahmet abi sana bir şey söylüyor.
Hadi Bey burada. Hadi.
Evet.
Gelir misin Ahmet abi?
Yer değiştirelim.
Yer değiştirelim. İsimleri, isimleri karıştırmayalım da. Ha. Buyurun bir soru.
Evet. Tamam o kendisi.
Bir şey yok ya, bir şey yapacağız da. Böyle gidecek.
Biz sizi takip ediyoruz medyadan.
Her gün temizliğini yapıyor.
Ee, Buranın temizliğini, bakımını, mermerlerin e, temizlenmesi, yıkanması ve ek olarak e, yoldaki buradaki çalışmalarda e, takip ediyorum ben sizi medyadan. Evet.
Hepsi yapıldı bitti abi gözüktüğü gibi.
Bundan sonra gözümüz gibi bakacağız.
Evet abi, bundan sonra sürekli bakıyoruz. Her sıkı takip, her
Evet.
Herkes- herkes-
gün bakımı yapılıyor abi düzenli.
Tabii önemli olan yapılanı hem saygı duymak hem de onu böyle en uzun yıllara bu, bu güzellikle taşıyabilmek. Emeğe geçen size çok teşekkür ediyoruz.
Beyaz var ya.
Candanlığınızı hep biliyoruz, içtenliğinizi. Kardeşimiz de özellikle sesinizi duyurmak istedi.
Evet.
Ama kalbinizin sesini duyurmuş oldunuz. Sağ olun. Sağ olun.
Size de sağ olun.
Siz de sağ olun. Yani sorular bitmez, cevaplar bitmez ama bir şey daha var, sevgimiz bitmez.
Aynen.
O nedenle anlıyorum. Sağ olun. Hep beraber. İnşallah daha çok güzel.